Mübarek Anadolu insanının kılcallarına kadar sızmışlar. Kılcallara kadar sızan bu insanlar, yeryüzünde melekliği temsil eden insanlara karşı akla hayale gelmedik isnatta, iftirada, tezvirde, tahkirde, tezyifte bulunuyorlar. Bazen falanı öldüreceklerdi diye. Korkunç, kuyruklu bir yalan. Hep öteden beri böyle benim ailemle uğraşıyorlar. Kuyruklu bir yalan. Falanlar terör örgütü, kuyruklu bir yalan. Paralel, kuyruklu bir yalan. Ve bunun karşısında sesini çıkarmayan dilsiz şeytanlar. Bir tanesi, ben onu bir yönüyle hakkında böyle denen şeylere inanmıyor gibiydim, gibiydim. Bunlar fırak-ı dalle demesiyle taşlar yerine oturdu. Demek ki gerçekten dönmüş gibi görünmüş kılık kıyafetle. Fakat dönmeyip yerinde durduğunu fırak-ı dalle demek suretiyle tespit ediyor, tescil ediyor maşeri vicdanda. Biz değil öyle sadece bir basit ilmihalle, onların öğrendikleri gibi kitapların fihristine bakarak, fişleyerek, işleyerek, ortaya kitap koyup kariyer yapan insan değil. Bir kitaba bakarken 30 kitapla müzakere ederek ehli sünnet vel cemaatin mübarek mülahazalarını zihinlerimizin bütün nöronlarına işlemek üzere işledik. Ben bir şey söyleyeyim. Belki sonra bakar öğrenir. Buhari'nin birinci hadisinin ravisi kimdir? Yemin ederim sorsanız bilmezler. Hem de o işte uzman geçinenler bilmezler. Evet, size terör örgütü demek dünyada en garip bir isnattır. Paralel demek en garip bir isnattır. En garibini de kendini bilmez bir tanesi, diplomalı cahil, fırak-ı dalle demek suretiyle öyle bir denaet, öyle bir şenaat irtikap etti ki, kime terörist diyor bu insanlar? O cemaat terörist olamaz. Ona terörist diyenler kendileri teröristtir. Çünkü onlar sızmışlardır. Başka yerden emirle gelmişlerdir. Evet, açık dedim.
Yok pervam. Bir tek arzum var. Bunu bana yapanlar, bu hizmete yapanlar, idam sehpasına götürdükleri zaman tükürün o zalimlerin hayasız yüzlerine. Evvela kendim tüküreceğim. Masum insanları derde setip içeriye atanlara, mala mülke el koyanlara ve arkadan bunlara kara kuşu kararla fetva verenlere, hiçbir zulüm yapılmıyor diyenlere ve bunu açıktan açığa medya diliyle ifade edenlere, yapılan her şey, binlerce insan haksız, hukuksuz, hak hukuk ayaklar altında çiğnenirken yapılan şeyler gayet adilanedir diyen kara kuşu efendilere, onların yüzüne tükürmeden gidersem içimde ukde olur.